Okullarımızın kapanmasının ardından Kastamonu İl Müftülüğümüz olarak ve Türkiye genelinde Diyanet İşleri Başkanlığımızın yürütmüş olduğu yaz kursları kapsamında camilerimizde, Kur'an kurslarımızda ve Milli Eğitim Bakanlığı'nın bize tahsis etmiş olduğu okullarımızda yaz Kur'an kurslarımız devam ediyor. Tabii varlık dünyamızın en büyük değerleri, en büyük emanetleri olan çocuklarımızı milli ve manevi değerlerimize eğitmek açısından yaz Kur'an kurslarımız çok önemli. Dolayısıyla bizler de bu öneme binaen çocuklarımızı bu değerlerimize uygun bir şekilde Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın şahsiyetine, örnekliğine uygun bir şekilde yetiştirmek üzere yaz kurslarımızda eğitim ve öğretim faaliyetleri gerçekleştiriyoruz. Bugün de istedik ki çocuklarımızı milli bir değerimiz olan, geleneksel bir değerimiz olan Nasrettin Hoca'yla tanıştıralım. Ve Nasrettin Hoca kimliğiyle biliyoruz ki bizleri hem düşündürür hem güldürür. Dolayısıyla biz de istedik ki Nasrettin Hoca bugün bu vesileyle hem çocuklarımızı güldürsün hem de düşündürsün. Bu sene yaz Kur'an kursu etkinliklerimize Kastamonu İl Müftülüğü bünyesinde ve ilimiz genelinde yaklaşık 17.800 öğrencimiz, çocuğumuz katıldı. Bu rakama baktığımız zaman geçen seneye göre yaklaşık %7'lik bir artışın olduğunu sevinerek müşahede ediyoruz.
İyyâke nesta'in. İhdina sıratal müstakim. Amin. Amin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. Müezzin efendi oradan her dört rekatta arada bir şey söylüyor ve cemaate söyletiyor. Acaba ne söyletiyor? Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Güzel çocuklar camide. Güzel çocuk, vatanımı seviyorum. Vatanımı seviyorum. Güzel çocuklar camide.
4 senedir cami cami Türkiye'deki bütün camilerimizi diyar diyar gezip çocuklarımızla buluşuyoruz. Çocuklarımıza bir nebze olsun camiyi sevdirme, hocalarımızı sevdirme, Allah'ını, peygamberini, Kur'an'ı sevdirme noktasında hocalarımızın yanında olmak, bir çorbada tuzumuz olsun diye bu şekilde gezerek camilerde etkinlikler yapıyoruz. Biz bu programları yaparken de Allah'a hamdolsun herhangi bir ücret almıyoruz. Gönüllü olarak Diyanet'teki hocalarımıza destek anlamında yaz Kur'an kurslarında cami cami geziyoruz. Onlarla soru cevap yapıyoruz. Onlarla beraber yarışmalar oynuyoruz. Çocukların yüzünde bir tebessüm oluşturabilirsek ne mutlu bize. Korona zamanı 2020 yılında çocuklar eve tıkandı, anneler babalar eve tıkandı. Herkes çok sıkılmıştı. Ben de eş dost arkadaşlara bir muhabbet olsun babından Zoom üzerinden çocuklarımız yarışıyor diye bir program organize ettim. Ama ben şöyle bir 15-20 tane çocuk gelir diye düşünmüştüm ama 87 tane çocuk Zoom üzerinden benimle yarışınca bayağı bir muhabbet oldu. Onun peşinden deprem bölgesindeki insanların bir nebze olsun onlara bir katkımız olsun, yüzleri gülsün diye Üsküdar'dan ekip arkadaşlarımızla beraber toparlandık. Beraber deprem bölgesine gittik. Deprem bölgesinde çadır çadır gezdik. Biz şu anda il müftülerimiz üzerinden Bu şekilde diyar diyar geziyoruz. Şu ana kadar yani Türkiye'nin hemen hemen bütün illerini bu şekilde gezmiş olduk. Filmler, televizyondaki diziler çocukları gerçekten çok etkiliyor. Bu anlamda biz de bunu gördük. Yani bizim de Karagöz Hacivat'ımız var, Nasrettin Hocamız var. Bu anlamda biz ne yapabiliriz diye düşündüğümüzde, yani onların Noel Babası varsa bizim de Nasrettin Hocamız var, Karagöz Hacivat'ımız var. Çoğunlukla Nasrettin Hoca olarak camilere gidiyoruz ama bazen daha büyük etkinliklere Karagöz Hacivat'ımızı da yanımıza alıyoruz. Yani gönlümüz her zaman çocukların yanında, onların yüzünün gülmesi anlamında tebessüm etmesi ama tabii gülerken de eğlenirken de çocukların dimağında kalsın diye beraber cami içerisinde toplu olarak Fatiha suremizi okuyoruz. Selatü selamları okuyoruz. Çocuklara bilmece soruyoruz. Onlardan cevaplar alıyoruz. Tabii ne oluyor? Bilenlerin yanında bilmeyenler, bilenler bu şekilde güzel bir yarışmalarla çocukların yüzünde mutluluk ve neşe bırakmaya çalışıyoruz.
Sübhane Rabbiyel Azim. Kıyam. Harika. Secde. 11, 10, 9, 8, 7. Boğazın canı elma çekmiş. Topluyoruz onları. Topla. En yukarıda. Zıpla. Zıpla. 8, 27, 26, 25, 24, 17, 16, 15, 14, 13, 12. Cüce, deve. Harika. 27, 26, 25, 24, 23, 22, 20, 17, 16, 15, 14, 13.
Yaz Kur'an kursunda çok eğleniyoruz. Böyle öğretmenimizin ya da arkadaşlarımızın bize farklı farklı ikramları oluyor. Orada bir sürü oyun oynuyoruz, bir şeyler öğreniyoruz. Bir sürü arkadaş edindim. Orada farklı farklı ilimleri öğrenerek eğleniyoruz ve gülüyoruz. Biz orada çok eğleniyoruz.
Nasrettin Hoca'nın yaptığı etkinliklere katılıyorum.
Yazın Kur'an kursuna gittin mi?
Gittim.
Anlat, nasıl oldu?
Çok güzeldi. Kur'an'a da geçtim.
Kuzeyken Kur'an kursuna gidiyorum. Orada çok eğleniyorum. Arkadaşlarım var. Mahalledeki arkadaşlarımla oynuyorum. Yeni arkadaş ediniyorum. Kur'an'a geçmeme çok az kaldı.
Sen ne istiyorsun benden? Kablo mu istiyorsun? Aynen. Hangisini kablo mu?
Evlatlarımız bir yere ayrılmasın. 5 dakika.
Bayağı bir çok eğlendim.
Kur'an kursuna gidiyor musun?
Evet.
Kur'an öğrendin mi? Geçti mi Kur'an?
Öğrendim. Nasrettin Hoca güzeldi. Biraz komik birisi.
Burada çok eğlendim.
Güzel mi burası?
Daha önce böyle eğlence görmemiştim. Bu beni çok mutlu etti.
Yazın Kur'an kursuna gittin mi?
Gidiyorum. Hala daha devam ediyorum. Ve gitmeye devam edeceğim.
Ne öğreniyorsun peki?
Kur'an okumayı öğreniyorum. Sureleri öğreniyorum. Dinimizle alakalı şeyleri öğreniyorum.
Çok beğendim burayı. Harikaydı. Yani böyle hiç daha böyle bir yere gelmemiştim. Kur'an kurslarına gidiyorum ve gitmeye de devam edeceğim. Büyüdüğümde Kur'an hocası olmayı düşünüyorum.